Herkese merhabalar. Küçük yatırımcı kardeşlerim, büyük yatırımcı abilerim ve finansal özgürlüğe benim gibi ulaşmak isteyen herkese buradan selam gönderiyorum. Bugün borsamızda bir düşüş vardı. Çok aslında e, büyük bir düşüş de sayılamaz. Lakin bazı haberlere yönelik e, video çekmek istedim. Çünkü bu haberlerin etkisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle banka endeksinde ve bankaların satışıyla ilgili. Dilerseniz önce Borsa İstanbul'un analizine geçersek, ama bunu da belirtmem lazım. Yani mesela siz analiz ederken eğer trade etmiyorsanız Borsa İstanbul grafiğinin sadece düşüşlerde alım yaparak, yani hisse bazlı uzun vadede büyük resmi görmeniz lazım. Çünkü enflasyon artıyor. Enflasyon arttıkça da bu fiyatların aslında daha yukarıda olması gerektiğini bilmeniz lazım. Enflasyon farkını eklediğiniz zaman. Bunu başlangıçta söylemek istiyorum. Lakin mesela benim indikatörlerime göre baktığımız zaman üstteki indikatörüm, alsat indikatörüm, bunu trade'ler için kullanıyorum ben. on yedi on sekiz Ocak civarında bir sat vermiş. Şu civarda bir sat vermiş zaten. E, ikinci indikatörüm de bugün sat vermiş şu civarlarda. E, bakalım ilerleyen dönemde yatayda mı ilerleyecek yoksa aşağı doğru bir hareket mi olacak? İlerleyen dönemlerde özellikle seçim sonrasında yabancı yatırımcının gelmesiyle beraber de Borsa İstanbul'un yeni zirvelere gideceğini düşünüyorum. Bunun da sebebini şu haberlerde açıklayacağım. Ama kısa vade olarak mesela bazı haberler kötü etki yaratabilir. E bu da aslında kötü sonuçlanmaması lazım sizin açınızdan. Eğer bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Bunun nedenini de şöyle söyleyeyim. Hisseler zaten çok düşmüş konumda. E, şimdi böyle kötü haberler de geldiği zaman daha da kötü durumda olacaklar. Eğer eğer sizin tasarruflarınız ve ekleyebileceğiniz paranız varsa maliyet ortalama yaparak, tabii ki yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Kendi düşüncemi söylüyorum ben. Devam etmeniz lazım. Çünkü ilerleyen zamanlarda e, enflasyon üstü getiri sağlayacağı için bu hisseler, tabii bu kaç ay olur? Mesela Haziran'dan sonrası olabilir. Hani kimse zamanlamayı vesaire yapmaması lazım. Açıkçası mesela çoğu insan şey düşünebilir. Ben şu an faize değerlendireyim. Ondan sonrasında ise nasıl olsa seçim sonrasında dolar yukarı gider. Borsa iyice aşağı düşer. O zaman faizdeki paramı da bozarak dolar karşısında iyice ezilen borsadaki hisselere giriş yapabilirim diye. Lakin bunu bilemezsiniz nasıl olacağını. O yüzden zamanlama yapmak biraz sıkıntılı olabilir bu gibi durumlarda. Yani düştükçe kademelenmek güzeldir e, diyebilirim. Dilerseniz haberlere geçelim. Burada mesela Avrupa'nın en büyük fonunda Türk tahvilleri yorumu var ve bazı Türk şirketlerinde yatırım yaptığını söylüyor. E, bu fon Amundi isminde iki trilyon dolarlık bir fon.
Türk tahvillerine yatırım yapmak için de enflasyondaki düşüş trendinin devam etmesi gerektiğini vurgulamış. Yani enflasyonda bir düşüş olduğunu görmüş. Lakin dediğim gibi büyük ihtimalle seçim sonrasında olacak durumlara göre hareket edecekler. Burada mesela neden bahsettiğini kısaca özetlersek, Türk lirasının geleceği konusunda da piyasanın şu anda fiyatlandığından daha iyimser bir görüntü çizmiş. Yani doların T L cinsi olarak otuz lira, otuz üç lira civarında kalabileceğini söylüyor ve bu haftada Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararında biliyorsunuz ki yüzde kırk iki buçuk, bu e, fona göre yüzde kırk beş civarında çıkma olasılığından bahsetmiş burada. Eğer ki faiz çıkarsa ilk başta borsamız için mesela kötü etki yaratacaktır. Çünkü faizler yükseldiği zaman dediğim gibi bazı yatırımcılar e, faize paralarını koymak için borsada satış yapıyorlar ve borsadaki hisseler, borsa endeksi de dahil olmak üzere aşağı doğru düşmüş oluyor. Ama işte bakış açınızı eğer değiştirirseniz, mesela eğer bu e, fiyatlar aşağı doğru hareketlenirse siz de alım yapmak için güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Hani tepeden mi almak istersiniz yoksa dipten düşmüş fiyatlardan mı almak istersiniz? Hani buradan tamamen yakalayamazsınız. Çok zor açıkçası. Ama şu fiyatlardan yakalayabilirsiniz mesela alım için ya da dönüş yaparken şu fiyatlardan yakalayabilirsiniz belki alım için. O yüzden e, tamamen çıkmak ya da tamamen bir hissede tepeden almak yanlış. Zaman zaman takip edip alım noktalarını kademe kademe belirleyip daha sonrasında ise ekleme yapmak için de kademe kademe belirleyip hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum ben. Burada daha sonrasında neden bahsettiğini mesela şöyle özetlersek, daha sonrasında diğer haberlere de geçmek istiyorum çünkü zaten dediğim gibi Amundi'ye göre Türkiye'deki yatırım durumuna ilişkin riskler Mart ayında yapılacak yerel seçimlerle birlikte belirginleşecek. Yatırım fonları vesaire de Türkiye'ye yatırım yapmak istemiyor açıkçası. Böyle bir paralarını da sokmak istemiyorlar. Burada ama şundan da bahsetmişti zaten. iki trilyon dolar, doların bir kısmını Türk şirketlerine ve hükümeti tarafından ihraç edilen döviz cinsi borçlanma araçlarına, yani Eurobondlara e, yatırım yaptığını belirtmiş. Burada görebiliyorsunuz zaten. Biz bugünkü düşüşün mesela bundan kaynaklı olduğunu ben düşünüyorum. J P Morgan'ın dört Türk Bankası hakkındaki e, yorumu farklı bir yorum yapmış. Akbank, Garanti B B V A, İş Bankası ve Yapı Kredi hakkında mesela negatif katalizör izleme listesine aldıklarında alakalı bir yorum gelmiş.
Aslında baktığımız zaman mesela banka analizi sonrasında Akbank, Garanti, İş Bankası ve Yapı Kredi e, yatırım için nötr olarak belirlemiş. Yani önceden pozitif olarak belirlemişmiş, sonra nötre çekmiş. Ve fiyat tahmini de mesela aslında fiyat tahmini olarak da kırk iki T L'den kırk beş T L'ye çıkarmış, pozitif gibi gözüküyor. İş Bankası için de yirmi altı virgül yirmi T L'den otuz T L'ye çıkarmış. Hatta bu da pozitif. Baktığımız zaman sadece Garanti mesela yetmiş üçten yetmiş üç buçuktan yetmiş iki nokta kırka düşürmüş. Yapı Kredi'nin de hedefini aynı şekilde yirmi sekizden yirmi yediye çekmiş. Burada zaten e, J P Morgan'ın banka tavsiyesi ve hedeflerini görebiliyoruz. E, bu bankalardaki hedef belirleme kısmını haber olarak geldiği için zaten endekste de aslında yirmi altı Aralık'tan beri endekste, yani diyorum çünkü diğer hisselerde de aynı şekilde yükselişler var. Hatta bazı hisselerde yüzde altmışı, altmış civarında yükselişler var. Mesela Y Teknoloji hissesinde altmış civarında yükseliş var. Onu da birazdan gösteririm. E, bu kadar yükseliş kısa zamanda yaşandığı için gayet şöyle bir düşüş olması normal. yüzde on bir mesela yirmi bir günde yükseldiğini söylüyor. Dediğim gibi mesela Y Teknoloji hissesine girdiğimiz zaman şuradan bakın yüzde altmış civarında bir yükseliş var. Muazzam yani on dört gün içerisinde. Diğer hisselerde hakeza yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda yükselişler var. Zaman zaman bu düşüşler olabilir. Bu tarz haberler çıkabilir. Bunlara bence e, çok takip edip böyle ne diyeyim tamamen ben satayım, tamamen başka yatırım aracına geçeyim diye korku yapmamamız gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü eğer öyle yaparsanız bu hisselerin kademe için gelecek yerlerini kaçırmış olursunuz. Bunlar yeni zirvelerine gider ve siz de ondan sonra tekrardan peşinde koşmaya başlarsınız. O yüzden her zaman borsada kalmayı bilmek lazım. Parayı güzel yönetmeyi bilmek lazım. Tepeden tamamen girmemek lazım. Bazen yedek akçe de belirlememiz lazım. Sepeti olabildiğince yani bölerseniz siz riskinizi minimum seviyeye indirdiğiniz için kazanma fırsatını da yüksek seviyeye çıkarmış olursunuz. Tamam, belki mesela bir hissede en dip noktadan alamayacaksınız. E, çünkü baktığınız zaman hani yüzde beş yüzler belki yapamayacaksınız kısa vadede. Ama kesinlikle kazancı olacak bir yatırım stili olarak söylüyorum ben bunu. Kendim çünkü öyle yapıyorum. Tabii yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Herkesin kendi stratejisi, kendi psikolojisi farklı olduğundan dolayı. Burada mesela borsanın düşüşüne rağmen bazı takip ettiğim hisseler tavan yapmış. Bazıları da mesela yüzde beşleri oranında düşüş yapmış. Dediğim gibi bazen borsada hisseler bu tarz haberlerden endekse dahil olmak üzere etkilenebiliyor. Burada başka bir haber daha var. Wells Fargo'dan dikkat çeken dolar T L tahmini. Mesela bazı bankalarda dolar T T L tahmini olarak düşecek diye bir tahmin yapıyorlar. Banka dolar T L'nin iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde, yani Mart'tan sonraki kısma bakarsak gerileyeceğini söylemiş. Hatta seviye olarak baktığımız zaman iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde otuz bir seviyesine yükseleceğini, yani Mart'a kadar otuz bir seviyesine geleceğini, yılın ikinci çeyreğinde ise otuz virgül elli seviyesine gerileyeceğini öngördü. Banka devam eden çeyreklerde de dolar T L ivmesini sürdüreceğini tahmin etti. Bankanın hazırladığı rapora göre yılın üçüncü çeyreğinde ise otuz seviyesine, son çeyrekte ise yani Ekim, Kasım, Aralık çeyreğinden bahsediyor, yirmi dokuz virgül elli civarında ve iki bin yirmi beşin tarihini de vermiş mesela. İlk çeyreğinde yirmi dokuz, ikinci çeyreğinde ise yani Mart'tan sonraki Haziran dönemine kapsayan dönem yirmi sekiz buçuk civarında olduğunu söylemiş. Ki böyle bir durum gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi bilemeyiz. Lakin farklı bankalar farklı tahminlerde bulunabiliyor. Bunun da haberini vereyim dedim sizlere. Evet, bu videoda bundan bahsetmek istedim çünkü büyük resmi görmemiz lazım. Sepet yapmamız lazım. Ee, bazı kötü haberler gelebilir. Borsada ani düşüşler yaşayabilir. Lakin e, büyük resmi görebilmek için borsada hep kalmamız gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden kademe kademe de aşağı doğru alımlar yaparak, güzel seviyeler belirleyerek yatırımlara devam etmemiz lazım. Çünkü <clears throat> başka e, yatırım araçlarına da yatırım yapabiliyorsunuzdur. Lakin e, baktığımız zaman sadece maaşla e, zenginliğe, finansal özgürlüğe ya da istenilen bir hayat düzenine kavuşamayacağımız kesin. O yüzden bu yatırım araçlarına küsmememiz lazım düşüşlerde özellikle. Bazı insanlar mesela bir alım yapıyor, ondan sonrasında yüzde yirmi, yüzde otuz kaybettikten sonra orada bekliyorlar ya da zararla satıyorlar. Bu yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum ben. Alım yaparak devam etmemiz lazım. Tıpkı şey gibi, altın biriktiriyor gibi mesela örnek vereyim. Tabii ki insanların düşüncesi, psikolojisi, yönettiği paralar da farklı olduğu için bu da farklılaşabiliyor dediğim gibi. Ee, böyle bir video olsun istedim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim. Esenle kalın. Görüşmek üzere.